Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Baldi oynuyoruz.
Ve yanımda bugün Bekir ve Bilal var. Arkadaşlar bugün zaten ne oynadığımızı da biliyorsunuz.
Evet.
Gelelim.
Welcome to. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Educational morning, let me on demeyi unuttuk bak.
Now it's time for everybody's favorite.
Arkadaşlar burada <laughs> Ay şeye geldi.
Baldi üzüldü.
<laughs> sekiz artı üçü niye nasıl yapmış bilmiyorum.
İtaat yaptın.
Baldi üzüldü.
Adam sinirlendi. Arkadaşlar. Baldi sinirlendi.
Vade
Allah.
Welcome to my schoolhouse.
Burada koşacaksın çok rahat.
Now it's time for everybody's favorite.
dokuz artı iki on bir.
Great job.
Gerçekten sana uyarak tüm
On.
You're doing
beyin gücümü kullanarak
beş beş
fantastic.
Bir.
e, dört mü?
Problem
beş.
Tamam.
good one.
<laughs>
Dört dersen yazarım.
Sen şaka yapıyorsun.
Evet, ben şaka yapıyorum.
You did great.
Ben yapmam şaka.
Come here and get your prize. A shiny problem one.
Ben abi ben yapmam şaka. on beş.
Eight plus good one.
Sallama bak <laughs>
Sekiz.
Problem.
<laughs>
You got it.
Yani.
Problem three.
Ay şimdi de aa, olmuyor.
Plus
Yana kaydırmış.
times.
Tamam.
Hı, hı, hı.
Oha. Çok kolay bir soru sordu. Onu da yanlış bildik. Kara, karalamış üstünü. Kim karaladı lan? Belki karalaması çözeriz bu arada, değil mi?
Hı hı.
Sayı yok ki orada.
Yaptım.
Matematik hocam görse yapamaz. Matematik gruptan ayrıldı. Hı?
Onu biliyor musun?
Hı hı. Aa.
Kola alıyorlar. Kola e, doksan T L kalacağını üç lira.
Araba aynası koymuşlar şuraya.
Hayır bak şöyle yapıyorsun. Arkayı gösteriyorsun. dokuz eksi altı. Ben çok akıllı olduğumdan dolayı buna üç demeye aklım var.
üç
Buna da dört demeye hakkım var.
dört
Ben çok akıllı olduğumdan dolayı buna otuz bir altmış dokuz demeye hakkım var.
otuz bir otuz bir otuz bir desek ne olur?
otuz bir altmış dokuz da küfür, sen bilmiyor musun?
altmış dokuzdan
Böyle yasak tamam.
Evet.
ne anlamı?
Yok küfür değil ya. Sadece sayı. Yani sayının argo hali gibi bir şey.
No running in the halls.
fifty seconds. Bak.
Başka bir.
Yanlışlıkla oyun durdurdum lan. Yanlışlıkla oyundan çıktım.
Welcome to Baldi's Basics.
Arkadaşlar biz oraya gelelim direkt. Arkadaşlar buraya attı bizi. Baldi de. Şimdi yine öleceğiz gibi. Ben sana fakelerim he ben seni.
Belli.
Arkadaşlar ben bu oyunu bug'a sokmayı biliyorum.
Baldi bizi burada yakalayamıyor. Bakın. Oo!
Bakın opsiyonel.
<laughs> Allah.
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Anlıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ee, geldik. Aynı yere gelip duruyorum. Bugün kötü başladık, kötü bitiriyoruz gibi.
Aga
Evet.
Aga be.
Ha.
Bakalım, aradan geçtim. Tamam, opsiyonel. Eksi bir.
Eksi bir.
Matematiğim yakıyor. Eksi üç. Çok. Bende problem kafası var ya. Sekiz. Abi. Kaçıyorsun.
Zekiyizdir hocam.
Oo, bu baldi bayağı geride kaldı ama ya.
Bir arkana baksana.
Keyfi kalmadı. Ge Gebertemez ki bu bizi bundan sonra.
Oyunun keyfi kalmıyor.
Nasıl tam tersi olacak. Oyun.
Geldi.
Soda. Soda seviyor muydu Baldi?
Bilmem de o gelene kadar herhalde.
Geri.
Geldi. Sen bir sodamız var.
Yıllar
Geri itebiliriz değil mi?
Evet. Soda. Burada yapalım.
Bunu da yapalım. altı eksi dört. iki. iki eksi bir.
E, iki, bir, otuz bir, e, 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 e.
bir. otuz bir.
Bazı gözükmüyor bile.
Hı, artık gözükmez. Opsiyonu aç.
No running in the hall.
Yo! İlk defa müdür beni buraya hapsederek kurtardı değil mi?
Fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Ha gelirse de bir sodamız var yani kurtulabiliriz. Bu süre içinde gelirse.
Haha. Video başlattık mı biz?
Ya aga be. Lütfen ama. Ya lütfen.
biraz daha bağırabilirdim.
Video
Arkadaşlar şimdi başlayacağız.
Welcome to my schoolhouse.
Her yerimizi göstereceğim. Bir gıdım kesit koymayız.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Belki de koyarım, ne biliyorum.
Great job.
beş.
Uh-huh. You
on.
Geri düzelttim.
got it.
on, on, on.
Problem three.
Okay.
Four plus.
on.
Ha, okey.
You're doing
Of yapmayı unutmuşum da.
on.
fantastic.
on. on, on,
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Shiny corner.
Problem one. You're doing fantastic.
Arkadaşlar buraya yorum atmayı unutmayın lütfen.
Problem two.
Bari yorum atın arkadaşlar.
Good one. Problem three.
Okuyoruz gerçekten, hepsini okuyorum. Hepsine kalp bırakıyorum.
Yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen.
No running in the hall.
Ya. Ama gerçekten kötü oldu.
Fifteen seconds.
Tamam, sıkıntı yok.
Detention for you. When will you learn?
Ne oldu ki?
Sodamız da yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok opsiyonu.
Bunlar ne?
Tamam.
Baldi gel.
<laughs> Lan korktum ya. Bayağı korktum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Education and learning.
That's me.
That's me.
Orada diyor ki altına, orada diyor ki altına
Ama bayağı korkuttu ya. Bu turda hiç yapmadım. Arkadaşlar şimdi Bekir oynuyor.
Bilal oldu.
Ay Bilal <laughs> oynuyor. Bunu karıştırıyorum ya.
Bu
Bilal oynuyor opsiyon. <laughs>
Now it's time for everybody's favorite subject.
Lan niye ondan başladın lan?
canım istedi.
Great job. You're doing fantastic.
Nereden başladı?
Beş, beş.
Problem three. Good one.
Alır.
Anlamadım.
Matematik yakıyor.
Matematik aramızdan ayrıldı.
Abimizin matematik yakıyor.
You did great.
Matematik aramızdan ayrıldı.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Arkadaşlar merak ediyorum bu arada. Aranızda Rubik küp, yani bilmeyenler için zeka küpü çözebilen varsa yorumlara yazsın. Ben çözebiliyorum.
Problem one. Three plus good one.
Aslında siz de deneseniz olur. Hiç renk renk çözmekle bilgisi yok.
Problem two.
Tamamen algoritmaya dayalı bir şey.
Seven minus.
otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir.
Arkadaşlar Bekir yanlışlıkla ikisini de yanlış yapmış.
Bilal, Bilal.
<laughs> Oğlum ben sana Bekir
Bir şey deniyor ama.
ama hatırlayamıyorum. Hatta şu an yanında Rubik küpü var. Arkadaşlar. Rubik küp çözmek çok kolay bir şey yani. Aslında algoritmalarını bulsanız çok kolay.
Am.
Ölmüş. Arkadaşlar şimdi Bekir oynuyor.
Hi.
Doğru söylemiştim.
Welcome to my schoolhouse.
Arkadaşlar bakın şak şak sesini duydunuz mu Rubik küpün? Mesela bakın duyuyor musunuz?
Yakışlama oluyor. Aa.
Şu an Rubik küp çözüyorum. Hem de profesörlü ya. Ama ya, gerçekten de çok eğlenceli bir şey.
Now it's time for everybody's favorite subject. I can't believe it.
Deneseniz başarırsınız.
You're in great.
Uzak, hiçbir şey bilmeden çözmesi gibi bir şey değil.
Ha?
YouTube'dan bakarsınız öğrenirsiniz.
İki. İki.
YouTube'da bir sürü videoları var. Sponsor gibi reklam vermek istemiyorum en iyi kanala ama gerçekten iyi.
Ee, Bade üzüldü. Pardon, kızgın.
Niye birinci notebook'tan yanlış yaptın ya? <laughs>
Başkan bir baştan açsana ya.
Tamam tamam.
No, normalde. Ay pardon.
Welcome to.
Bak.
Oh, hi. Welcome schoolhouse.
Başım oynuyor, yapamadım.
Ne yapalım? Böyle Her zaman yaptığım bir şey.
On ne?
Now it's time for
otuz bir otuz bir nasıl yapmış?
Ee, kanka koşmayı açmıyorsun, sonra bana laf ediyorsun. O tarafa değil. O kapıdan girmiyorsun. Bastır. İstediğin yönden gidebilirsin bu arada. Orası olmaz. Tamam, arasından git. Bak bak arkana bak. Şununla arkana bakabiliyorsun, şuna bak. Ha, öyle bakmıyorum lan. Gerizekalı.
Aa!
<laughs> Ya kanka. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ben bunu yaptım, sonra öldüm ya. Ben bunu yaptım, arkamdan baldi geliyordu, öldüm ya.
Arkadaşlar ben hmm, sordum da
Koş.
Geliyor.
Yok, gelmeyecekti bile.
e, birine kime sormuştum unuttum ama iyi bilen bir bu işi iyi bilen birine sordum.
Geliyor. Hayır.
Benim İngilizcem kaç seviye dedim?
Hayır.
A sıfırmış. Aga be. A sıfır İngilizcem var.
Ne güzel.
Gerçekten çok kötü ama İngilizcem. Hello, merhaba.
Hayır. Si.
Oğlum bu eksi üç F.
Çok güzel İngilizce. F ne alaka? Bu ne tarafından sallıyor? Allah'ım ya.
O da yazdı.
Soda.
Allah'ım. Arkadaşlar az önce Bekir sodayı attı.
Hayır.
Arkadaşlar sodayı attı Bekir. Arkadaşlar Bekir üç notebook çözdü. Kaçıyor Bekir. Lan nereye kaçabilirsin oradan? Uygun ama müdür geçti. Karanlığa istersen gir. Biraz sıkıntı falan yok karanlıktan geçince.
Ay geliyor.
Seni
Müdür de önüne çıktı.
Geliyor. Ben yakalandım ki.
kanka sodayı boş harcamasaydın ölmeyecektin.
Öldüm. Allah rahmet eylesin.
Kaç kaç. Oo.
Running in the hall.
Kurtarma.
Kurtardı beni.
Burada seni kurtarmadı. Koş. Hızlı koşsun diye odayı kilitledi on beş tane. Sen Arkadaşlar Bekir bana oynamayı teklif etti ama ne kadar Bekir yapacak bir şey bak yedi yine.
Ver ben oynayayım. Ver ben oynayayım. Ver ben.
Yok ya. <laughs> Yok ya. Dört notebook'u kaldı yapması gereken.
Ya.
Neredeyse yarısını bitirdi olayın ya.
Aa, kısırdı beni. Hayır.
Bekir abi.
Hayır. Hayır.
Bu arada küpü herkes oynayabilir.
Ya senin ben
Herkes çözmeyi öğrenebilir. Zeka küpünün zeka ile alakası yok.
öldüm ki ben, değil mi? Ben öldüm.
Katılıyorum bu arada. Zekan gelişmiyor.
Oğlum ne alaka ya? Aga be neyse.
Ya üç notebook çözdüm.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ve bu